Biz bu yola böyle çıktık, böyle de yürüyeceğiz.
Ayakkabı kutusu partisi haline geldi.
Bunun adı artık bundan sonra başçalan. Erdoğan'ın mitingine gidiyorlar. Bir vatandaş da gidiyor tabii. Bir bakıyor ki cebindeki cüzdan çalınmış. Adam hırsız var diyecek ama korkudan söyleyemiyor. Çünkü söylese dövecekler.
CHP Genel Başkanı hükümete bu kez Adana'dan yüklendi. Partililerle buluşan Kılıçdaroğlu'nun gündeminde yolsuzluk ve rüşvet iddiaları vardı.
Bir başbakanın oğlunun evinde devletin bankaları, özel bankalar varken 1 milyar euro, avro neden olur keş para?
CHP Genel Başkanı mazotun litresini 1,5 lira yapacakları sözünü yineledi. Kaynağını ise iddia edilen yolsuzluk ve rüşvet paraları olarak açıkladı.
Çiftçiye mazotu 1,5 liradan satacağız demiştim. Bu sözümün arkasındayım. O zaman demişlerdi ki ya sen kaynağı nereden bulacaksın? 17 Aralık rüşvet ve yolsuzluk operasyonunda götürülen paranın miktarı 85 milyon avro. Türk lirası 247 milyar. 247 milyarı geri alacağım ve onu millete vereceğim.
CHP Genel Başkanı'nın konuşması sık sık hırsız Tayyip sloganlarıyla kesildi. Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'la yaptığı iddia edilen konuşmanın montaj olduğu iddialarına cevap verdi.
Arada bir oğlumla Skype üzerinden konuşuyorum. Şimdi sen benim oğlumla yaptığım konuşmayı bir monte et bakalım. Ben oğluma ya da oğlum bana babacığım 30 milyon avromuz kaldı diyecek mi demeyecek mi? Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nın kayıtlarını yayınla dedim. Yayınladı mı? Yayınlayabilir mi?
Eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'un tahliyesini de değerlendiren Kılıçdaroğlu, terörist ifadesine tepki gösterdi.
Devletin bütün sırlarına vakıf, yıllarını devlete vermiş, saygın bir kişi nasıl olur da terörist diye hapse atılır?